Esselamu Aleyküm hocam. Aleykümselam. Maslahat nedir? Şartları nedir? Şartları nelerdir demiş. Kardeşler, maslahat bir şeyin uygun görülmesi, salih kılınması anlamında. Maslahat bugün insanların pek çok defa dillerine doladığı, bunda bir maslahat görüyorum, fayda görüyorum, bence uygun diye düşündükleri şeydir. Fakat usulü fıkhın konusudur. Fıkıh usulü kitapları ile ilgili bir meseledir. Dinin temel meselelerinden de birisidir. Yani usulü fıkıh sadece fıkıhla ilgili bir mesele değil. Sadece abdest namazı anlatmaz. Dinin temeliyle ilgili, usulü dinle ilgili bir meseledir. Maslahat orada mesalih-i mürsele olarak geçer. Mürsel maslahatlar olarak geçer. Yani burada sorulan maslahat. Maslahatlar şu şekilde anlatılır. 1. İslam'ın izin verdiği maslahatlar. 2. İslam'ın haram kıldığı maslahatlar. 3. İslam'ın hakkında hüküm beyan etmediği maslahatlar. Bunlar da mürsel maslahatlardır. İslam'ın haram kıldığı maslahatlar mesela içkinin faydalı bir yönü varmış. Olabilir. Fakat İslam haram kıldı. Allah Azze ve Celle de diyor sizin için faydası da vardır. Fakat zararı faydasından büyüktür diyor. Maslahat mı? Evet, maslahatı var. Faydası var. Fakat zararı daha büyüktür. Bir de Allah Azze ve Celle haram kılmıştır, bitti. Doktorlar dese de bira içtiğinde böbrek taşın düşüyormuş. Yahut içki içtiğinde, yıllanmış şarap içtiğinde şöyle şöyle oluyormuş. Şunu içtiğinde bunlarla karşılaşıyormuşsun dediğinde bizim için mesele bitmiştir. Allah Azze ve Celle haram kılmışsa bitti. Bu haram kılınan maslahatlara bir örnek. Peki maslahat olarak mübah maslahatlar nedir? Kur'an sünnette hükmü olmayan fakat yasaklayıcı delil olarak da bir şey olmayanlar mübahtır. Mesela elektrik, yani burada Müslümanlar için Müslümanların maslahatınadır, helaldir, caizdir. Yahut Kur'an'ın cem edilmesi, çoğunlukla usulü fıkıh kitaplarında bunu örnek olarak verilir. Kur'an'ın cem edilmesi Peygamber Aleyhisselam zamanında yoktu. Peygamber Aleyhisselam böyle bir emirde bulunmadı. Kur'an'da böyle bir ayet yok fakat bu maslahat gereğince, yani sahabeden pek çoğunun şehit olması, Kur'an hafızlarının ortadan kalkabilme ve bu yüzden Kur'an'ın Allah korusun unutulabilmesi yahut Kur'an'ın tahrif edilebilmesi gibi endişelerden dolayı Kur'an bir kitap haline getirildi. Peygamber Aleyhisselam zamanında yoktu. Bu yapıldı. Hiç kimse demedi ki ya sen bidatçısın, sen şöyle haram işledin demedi. Müslümanlar bunun farkındaydı. Bu maslahattı. Yani mürsel maslahatların konusu biraz da maslahattı. Bu yüzden günümüzdeki maslahatlar ile ilgili daha çok şartlarını öğrenmek isteyen kardeşler usulü fıkıh kitaplarına bakar, sonra da uzunca görecekler. Şartları şu, yani en bariz şartları bir, maslahat denilen şey gerçekten maslahat olacak. Müslümanlar ve İslam adına maslahat olacak. Yani bir, bu işi yapacaksak, yapılacaksa maslahat olacak. Bu mutlak olacak. İki, maslahat denilen şey Kur'an sünnetteki nas'a aykırı olmayacak. Üç, maslahat farazi olmayacak. Yani hayali olabilecek bir maslahat vesaire de olmayacak. Bunun gibi bazı şartlar da var. Oradan arzu eden kardeşler daha detaylı bakar. Bu yüzden günümüzde maslahat örneklerini ben birkaç örnek vereyim. Ne olmayacağı daha iyi anlarız. Bir zamanlar birileri çıkıp işte Müslümanların maslahatı için, Müslümanlar ileride rahat yerlere gelsin, ileride Müslümanlar bu ülkede yönetici konumunda olsunlar diyerek Müslüman kızların başlarını açtırmışlardı. Pek çoğumuz biliyoruz. Onlar bunda maslahat umdular. Onlar bunda bir hayır umdular. Dediler ki evet bu olması gerekiyor. Bu faydalı bir şey dediler. Fakat hakkında Kur'an sünnetten nas vardı. Onların maslahat iddialarını boşa götürdü. Maslahat adına ben pek çok adamla karşılaşıyorum. Adam maslahat diyor. Fakat işlediği amel haram yahut Allah korusun şirk ameli işliyor. Fakat maslahat diyor buna. Mekkeliler maslahat adına yapmışlardı bütün cürümlerini. İyilik adına, fayda adına. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ زُلْفَ. Allah'a yakınlaşmak için yaptıkları bu amel onların maslahat için yaptıklarıydı hatırlarsanız. Putları maslahat adına yaptılar. Yahut onlardan evvelkiler salih insanları unutmamak adına meydanlara salih adamların figürlerini çizdiler. Yahut önemli gördükleri devlet adamlarının figürlerini koydular. Ondan sonrakiler de zaten bu işi abarttılar. Putçuluk yayıldı. Hepsinde maslahat var. Çok kötü şeyler değil ki. Allah'a yakınlaşmak istiyor adamlar. Putların önüne gidecekler, Allah'a yakınlaşacaklar. Yani bu adamlar kötü adamlar değiller. Maslahatçı insanlar. Fakat Allah Azze ve Celle'nin emretmediği, izin vermediği alanlarda maslahat teşebbüsünde bulundukları için bunların maslahat iddiaları batıldır. Bu yüzden bugün de birileri maslahatçılık iddiasında bulunursa, bunda ümmetin maslahatı var, Müslümanların maslahatı var, şunun maslahatı var diye sorarsa biz bakarız. Kur'an sünnette bununla ilgili bir mesele var mı? Bir dönem bir adam Müslümanların her birisinin şu partiyi desteklemesi vaciptir çünkü burada maslahat vardır demişti. Bundan yaklaşık 4-5 sene öncesinde. Aynı adam 10 sene öncesinde oy kullanan veya bir partiyi destekleyen herkese kafir diyen adamlardan birisiydi. Fakat ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Nereden bir rüzgar esti, nerelerden bir emir aldı bilmiyorum. Fakat filanca partinin desteklenmesi gerekiyor, vaciptir çünkü Müslümanların maslahatı var dedi burada. Biz Kur'an sünnete baktık. Gerçekten Müslümanların maslahatı var mıydı? Yahut Müslümanların maslahatı, Müslümanların genel olarak bir maslahatı olması bu yapılan ameli meşru kılar mıydı? İlla bunu yapmalı mıydık? Bunların cevabını aradık ve o kişinin veya başka kişilerin sözlerinin yanlışlıklarını kavradık. Bu yüzden kardeşler, maslahat adına İslam'ın istikbali için, Müslümanların rahat etmesi için, ileride şu olması için, bu olması için gibi nedenlerle insanlar bize bir şeyler yapmamızı emredebilir, bir şeyleri dikte edebilirler. Allah muhafaza, biz kendi dinimizi temel kaynaklarından bilirsek, en azından şu söylediğimiz maslahat meselesini usulü fıkıhta okursak, herhangi bir mesele olabilir. Usulü fıkıh adına herhangi bir kitap olabilir. Okursak İnşallah meseleyi teferruatıyla kavramış oluruz. Birileri de bize zulmetmezler, bizi kandırmazlar. İnşallah böyle noktalamış olayım.